Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. MİT'ten Cezayir'de operasyon. FETÖ mensupları Mustafa Tan ve Mustafa Bircan'ın terör örgütünün Cezayir yapılanması içerisinde yer aldığı, ABD'deki örgüt sorumlularıyla irtibatlı şekilde Cezayir'deki örgütsel etkinlikleri organize ettiği belirlendi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ortak operasyonuyla FETÖ mensubu Firari Mustafa Tan ve Mustafa Bircan yakalandı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre MİT ve Emniyet silahlı terör örgütüne üye olma suçundan aranan iki teröristin yakalanması için Cezayir'de ortak operasyon düzenlendi. Operasyonda yakalanan Mustafa Tan ve Mustafa Bircan işlemlerin ardından Ankara Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi'ne teslim edildi. FETÖ mensubu Tan ve Bircan'ın söz konusu terör örgütünün Cezayir yapılanması içerisinde yer aldığı, ABD'deki örgüt sorumlularıyla irtibatlı şekilde Cezayir'deki örgütsel etkinliklerin organizasyonunu sağladığı ve örgüte maddi destek verdiği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.